Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. on dokuz Ekim Pazar günü iddaa tahminleri sizlerleyim. Canlar, bugün için toplamda yedi tane maçımızı sizler için seçtim. Harika maçlar var. Sizlerden ricam hızlı bir şekilde aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, onun haricinde Telegram grubuna mutlaka mutlaka gelmenizi tavsiye ediyoruz canlar. Oradan da yine e, günün kuponu, Excel tahminleri, e, canlı tahminler, rolling denemeleri, her şeyi sizler için paylaşıyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. İlk maçımız Elche Bilbao maçına hemen hızlı bir şekilde giriş yapalım. Ee, şöyle reklam hemen hızlı bir şekilde geçelim. Evet. Şimdi e, Milli Ara'dan sonra Bilbao'nun Milli Ara'da biraz da olsa kendine gelmesini e, bekliyorum Bilbao'nun. Bu maçta ev sahibi tarafı da yani Milli Ara'dan önceki oyununa yakın bir futbol bekliyorum yine Elche'den. Ama Bilbao'da çok daha farklı bir futbol bekliyorum, onu söyleyeyim. Şimdi açıkçası ben burada hani Bilbao'nun burada bir golü garanti geliyor gözümün önüne. Bunun oranı var mı? Önce ona bakalım. Tabii ki de yok. Çünkü maç sonu ikinin oranı bile bir yetmiş yedi. Ee, burada maç sonu iki değerlendirilebilir canlar. Ha, bu arada ufaktan alınabilir. Ya da alınacaksa burada ben Elche'nin de kendi evinde gol bulma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Ee, burada alternatif olarak da karşılıklı gol varı bir yetmiş ikiden alabilirsiniz. Geldik ikinci maçımıza, Tottenham Aston Villa maçına. Saat dörtte başlayacak bu maç. Şimdi Tottenham tarafı on dört puanla beşinci sırada. Aston Villa lige çok kötü başladı. Ee, ardından son iki maçını kazanarak altı puanla e, cebe koydu ve yoluna devam ediyor. Şu an dokuz puanla on üçüncü sıradalar. Şimdi bugün şöyle söyleyeyim. Aston Villa'nın bugün mutlaka puan alması lazım buradan. Unai Emery için çok çok önemli bir maç olacaktır bu maç. Ve ben bu Aston Villa'nın bu Tottenham'a karşı kaybetmesi zor olduğunu düşünüyorum. Bence kaybetmeyecektir de, puan alacaktır buradan. Puan alabilmesi için de gol bulması şart. Tottenham çünkü kendi evinde her türlü gol bulacaktır. Yine bu da otomatikman bana karşılıklı gol varı veriyor. Yani ben Tottenham'ın zaten golünü banko görüyorum. Kendi evinde bu Aston Villa'ya atacaktır. Ama ben Unai Emery'den de yeni bir reaksiyon bekliyorum. Bu sebepten dolayı da burada e, karşılıklı gol varı sizlere bir elden öneriyorum. Geldik kendi ligimizde Gaziantep Antalya maçıyla devam ediyoruz. Canlar, valla şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz Antalyaspor tarafında hoca Emre gitti. Emre Hoca gitti ve yerine Erol Bulut geldi. Ve şimdi de Antep deplasmanına gidiyorlar. Bu maçta Yani Antalya'nın hiçbir şekilde gücü hem kadro olarak hem güç olarak Antep'e yetmeyecektir. Onu söyleyeyim. Ama burada bu maç yani bir şekilde berabere bitebilir. Onu da Erol Bulut tamamen maçı kitler. Antep'te bazı maçları da Antep açamıyor. Gerçekten gol yemeden atamıyor. Ee, birkaç tane maç bu şekilde bu sezon izledik. Ee, bu maçta yine yani beraberlik gelirse de dediğim gibi bu şekilde gelecektir. Antep, ben burada kazanma ihtimali çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Maç sonu biri buradan bir altmış dörtten sizlere öneriyorum. Onun haricinde burada alternatif olarak da eğer ki biz bu maçın Antalya tarafından kilitleneceğini düşünüyorsak çok fazla gol çıkmayacaktır. Ee, burada alternatif olarak yani mantıken ben burada Antalya'nın deplasman bir buçuk altını yine e, alabilirim. Onun da oranı neymiş hemen hızlıca bakalım. Bir şey vermiyor normal olarak. Veya hani burada dört buçuk altında maç sonu bir de yapılabilir. Geldik Liverpool Manchester United maçına. Şöyle girelim. Şimdi yine günün zor maçlarından bir tanesi diyebilirim. Ee, iki takımın da mutlak suretle puan veya puanlara ihtiyaçları var. Çok zor maç. Ee, Liverpool iki maçtır kaybediyor. Ee, United onlar da ligde sadece üç galibiyet alabildiler. Yani çok zor dönemden geçiyor İkisi de. Milli aradan sonra da e, tam denk geldi. Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz. Ben bu karşılaşmada ne olursa olsun e, bir takım öne geçse de her türlü bu maçta iki takımın da yenilmek istemeyeceği bir karşılaşma olacaktır burada. Ve burada en ideal tercih iki üç gol bandı olacaktır. Eğer ki hafta içi Şampiyonlar Ligi maçları olmasaydı bu maç üç buçuk üst, dört buçuk üst, beş altılara gidebilecek bir karşılaşmaydı. Ama hafta içi Şampiyonlar Ligi maçları da varken otomatikmen ben burada sizlere iki üç gol tercihini, yani bir takım bir tane attı mı e, öne geçtiği için hemen geriye yaslanacak. Bu sebeplerden dolayı sizlere iki üç gol tercihini burada veriyorum. Onun da oranı iki sıfır bir. Değerlendirenlere bol şans. Atalanta Lazio maçıyla devam ediyoruz. Şimdi burada da yine bakın hızlı bir şekilde söyleyeyim. Lazio burada çok zorlanacak. Onu söyleyelim. Atalanta deplasmanı çok zor deplasman. Ve ben bu Atalanta'nın e, kendi evinde kazanmasını bekliyorum. Ev sahibi bir buçuk gol üstünü burada. Eğer oran iyiyse bence alabiliriz. Ee, yine iki buçuk gol üstü de burada alınabilir. bir altmış ikiymiş ev sahibi bir buçuk üst. Çok güzel oranı var. Ev sahibi bir buçuk üst. Ee, yine Lazio'nun atacağı bir gol değerlendirilebilir. Yani karşılıklı gol var arada yine burada gidebilirsiniz. Günün en zevkli maçlarından bir tanesi olacağına inandığım Trudense Anderlecht maçı. Canlar çok zevkli bir karşılaşma bekliyorum. iki buçuk gol üstü, üç buçuk gol üstü. Çok rahat alınabilecek bir karşılaşma. bir yetmiş beşten iki buçuk gol üstünü, pardon bir elli beşmiş bu. Orayı karıştırmayın demiştiniz yorumlarda. Özür diliyorum. bir elli beşten e, iki buçuk gol üstünü, iki elliden de üç buçuk gol üstünü değerlendirebilirsiniz canlar. Ve günün son karşılaşması Fenerbahçe Karagümrük maçı.
Şimdi milli aradan sonra Galatasaray yine kazandı. Başakşehir deplasmanında iki bir galibe, e, galibiyetini aldı. iki birlik galibiyeti aldı. Şimdi Fenerbahçe çok e, nasıl söyleyeyim? Yani bu maçı Fenerbahçe'nin ben çok gollü kazanmasını bekliyorum. Fenerbahçe'de işler iyi gitmiyor. Bunu en başından söyleyelim. Ama Karagümrük'e karşı da bu maçı e, bol gollü bir galibiyet bekliyorum. Ee, burada en ideal tercih ev sahibi iki buçuk gol üstü tercih olur benim için. Bakalım bir altmış yedi oranı var. Çok da güzel oranı var. Ev sahibi iki buçuk gol üstü burada değerlendirilebilir. Haricinde burada alabileceğim benim yani ekstra bir tahmin yok. dört buçuk altında maç sonu bir alsak elimizde patlama ihtimali var. Karagümrük'ün bir golüyle. Ya da işte daha yükseğe gidip üç buçuk üstüne falan gidip maç sonu bir alsak o da yine elimizde patlayabilir canlar. Hani üç sıfırda da kalabilir maç. Onun için dikkat edin. Ee, en ideali burada dediğim gibi ev sahibi iki buçuk gol üstüne almak. Onun haricinde bir de burada handikaplı maç sonu bir de bana oran, oranı bana yetiyor diyorsanız sizler de bu oranda değerlendirebilirsiniz. Toplamda yedi tane maçımız bu şekildeydi canlar. Ee, hızlı bir şekilde dediğim gibi videoları beğenip kanalımıza hala da abone değilseniz hızlı bir şekilde bunları da yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Telegram grubuna da yine mutlaka sizleri bekliyoruz. Oradan da yine günün Excel tahminleri, canlı tahminler, her şeyi sizlerle paylaşacağız. Ee, bir, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.